Ağırsağlam'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde spor hayatınıza katkı sağlayacağına inandığımız bir üründen bahsedeceğiz. Bu da G-Shock'un yeni fitness saati G B D H bin.
You can say what you want, but I still deliver these hot flows. Papa Mac got a stack of that good shit. Better ingredients, kid, are you seeing this? Y'all niggas the neediest. Me, I'm the speediest. Exponentially excluding all of the greediest. Huh? Mac in the spot, got this track in the knot. Brought to you by Ken and Knight, if you like it or not. Eat shit.
Bu saat şimdiye kadar G-Shock'ların bize verdiği her şeyi veriyor. Bunun üzerine de ilk defa G-Shock bu saatle beraber nabız ölçer sensörü uyguluyor. Bu da bizim yapacağımız antrenmanlarda bize fayda sağlıyor. Yani bu saati takarak, yani bunun hedef kitlesi koşanlar, bisiklet binenler, dağcılık yapanlar, aynı zamanda senin ve benim gibi fitness antrenmanları yapanlar, HIIT antrenmanları yapanlar. Tabii ki bu videoyu abi incelerken şu anda sen bir süredir kullanıyorsun, benden birazcık daha fazla kullandın ve sen zaten uzun zamandır G-Shock kullanan bir insansın.
Evet.
Benim de G-Shock saatim vardı fakat senin kadar kullanmıyorum. Senin yorumlarını o yüzden merak ediyorum. Uzun zamandır koşuyla, bisikletle ilgilenip kondisyon sporcusu olup farklı saatleri deneyen arkadaşların da fikirlerini merak ediyorum aşağıda. Çünkü e, biz bu videoda yani profesyonel bir kondisyon sporcusu perspektifiyle değil, bir dövüşçü, HIIT antrenmanı yapan, kardiyo yapan bir sporcu ve powerlifting ve aynı zamanda fitness antrenmanı ve kardiyo yapan bir sporcu perspektifiyle bunu sunacağız. Şunu da bilmenizi istiyoruz ki arkadaşlar, Ertan abi gerek bir sürü sporcuyla çalışmasıyla gerek zaten uzun spor kariyeriyle, ben de bir miktar hani YouTube'daki deneyimlerimle artı koşu takımının kuvvet kondisyon koçu olarak birazcık deneyime sahibim. Yani bu perspektifleri buradan aldığımızı söyleyebilirim.
Evet, dediğin gibi çok G shock kullandım bugüne kadar. Bu G-Shock'ta herhalde bugüne kadar aldığım en çok özelliğe sahip olan saatlerden bir tanesi. Şöyle anlatabilirim. Bu bir outdoor saati değil. Sadece bir fitness saati de değil. Birçok özelliği içinde bulunduruyor.
Bir arada.
Benim için en önemli olan şeylerden bir tanesi şu. Ben sporcu olduğum için nabız benim için önemli. Özellikle bugünlerde sahilde koşmaya çalışıyorum. Ve nabız aralığı sporcu için çok önemli bir aralık. Koşarken de nabzıma bakıyorum. Eskiden biliyorsun bazı saatlerde bantlar oluyordu. Fakat bu bantlar hem koşarken, işte antrenman yaparken bazıları bununla rahat edebiliyor ama ben çok rahatsız oluyordum. O yüzden tabii dövüş sporlarında falan o nabız, nabız bantları bir süre sonra çıkıyordu.
Sizin yaptığınız sporda bayağı rahatsız olur.
O yüzden bantsız bir şekilde nabız almak benim için müthiş bir özellik. Bir kere bunu söyleyebilirim. Ee, onun dışında e, ben devamlı dışarıda antrenman yaparken çok dikkatli bir adam değilim. Üzerinde de biliyorsun protection yazıyor bunun. Bu saatin e, bu kaba görünümü, yani benim için çok güzel bir görünüm bu. Ve bu koruyucu plastikler benim saatimin ömrünü uzatıyor. E, çünkü ben işte gidiyorum sahilde koşuyorum, barfix yapıyorum, E, push up yapıyorum falan.
Sen bu arada bu, bu tip ürünlere de çok yani hor kullanan birisin diyeyim kabaca.
Evet, çok dikkatli değilim yani.
Aynen.
Benim telefonum da çizik içindedir. O yüzden bu saatlerin bu koruma özellikleri benim için e, çok elverişli. Bu saatte gördüğüm en büyük özellik, yeni özellik. E, biliyorsun G-Shock'ların ekranları ne kadar güzel gözükse de etrafı, ekranları biraz silik ve numaralar biraz ufak oluyordu.
Küçük oluyordu.
Evet.
Evet.
O yüzden de bu kenardaki ışığa basarak biz saate bakıyorduk. Bu L C D ekran çok büyümüş, pikseller çok e, kaliteli hale gelmiş.
Evet.
Görüntü bence eski saatlere göre çok daha iyi.
Daha iyi.
Aynen.
Yani ilk izlenimlerin bu saat benim ihtiyaçlarımı karşılıyor.
Evet.
Aynı zamanda iyi görünüyor diyorsun.
Evet.
Ben de koluma taktığım zaman açıkçası e, birazcık ağır bir saat. Ağır derken yani o metal saatler kadar da değil. Ama bununla egzersiz yapıyorsunuz. Ama yine de ben bir kadının da bunu kullanacağını düşünüyorum ilk izlenimim. Ee, onun dışında şurası çok yumuşak. Zaten birazdan arkadaşlar kutunun detaylarına ya da ürünün detaylarına bakacağız. Böyle parçalarını falan da birazcık irdeleyeceğiz. Yani genel olarak bence başarılı.
Saat yüz beş gram. Ben saatin kişisel olarak biraz ağır olmasını seviyorum. Yani çok hafif saatleri kolumda hissetmiyorum. Fakat ağır olmasıyla birlikte saatin konforlu olması önemli. E, bu bantlar inanılmaz hafif ve konforlu.
Tabii. Evet.
Daha önceki G-Shock saatlerinde, bazı saatlerinde eleştirmem gerekirse eğer, e, uzun süre spor yaptığım zaman bazen kayış terletebiliyordu beni.
Evet.
Fakat o saatler fitness amaçlı yapılmış saatler değildi. Ben yine takıyordum.
Aynen.
Şimdi G-Shock bunu fitness özelliğiyle yaptığı için bu saatin gerçekten kayışlarını çok hafif yaparak saatin de ekstra üzerine koyduğu bu ekipmanlarla bileğe tam oturmasını ve oynamamasını sağlıyor. Bu da antrenman yaparken bana kolaylık sağlıyor.
Evet. Yani zaten beş tane farklı sensör var. Bu sensörlerin de daha iyi çalışmasını sağlıyor. Aynı zamanda telefonuna da bağlantılı. Orada gördüm mesajlara bir baktım, bir <laughs> orada bir daldın abi.
<laughs> Evet, evet.
Neyse şimdi tekrar döndüğümüz zaman tabii ki sadece saati de incelemeyeceğiz arkadaşlar. Burada bu tip sa- hani saatlerin nasıl antrenmanımıza fayda sağlayabileceğini de analiz edeceğiz. Yani nabzımı niye ölçmeliyim ki diye düşünebilirsiniz.
Tabii.
Ee, videonun ilgili kısmında da zaten bunları da dile getireceğiz. O zaman şimdi saatimizin kutusunun içeriklerine bakalım ve ürünü biraz tanıtmaya başlayalım. Ben bu saati açtım abi. Öncelikle dayanamadım.
Dayanamadın değil mi? Ben de dayanamadım.
Yani arkadaşlar da bizi affetsinler. Öyle profesyonel değiliz arkadaşlar. Biz sporcuyuz arkadaşlar.
Evet.
Bizim burada ilgilendiğimiz şey işin spor tarafı.
Evet.
Bu şekilde sarılmış geliyor saat. Fakat yanında da birkaç tane şey geliyor. Burada arkadaşlar hani klasik bazı şeyler var ama özellikle dikkat etmemiz gereken yanında bir kabloyla geliyor. Bu kablo bizim bu ürünü şarj etmemize yardımcı oluyor.
Evet, ürün iki şekilde şarj oluyor. Zaten üzerinde bir solar enerji sistemi var. E, bunun sayesinde kendi devamlı yeniliyor şarjını. Ama tabii ki G P S özelliğini ve koştuğumuz zaman işte heart rate özelliğini çok sık kullandığımız zaman saatin ömrü on dört saate kadar gidebildiği için tekrardan akşam yatağın yanından şarjı takmak için saati böyle bir kablo göndermişler bize.
Evet. Kablosu var. Yani düzenli kondisyon antrenmanı her gün kalkıp üç saat koşan birisi için E, bu önemli ama mesela bizim gibi kullanıcılar muhtemelen bunu sık şarj etmeyecektir.
Evet. Evet, biz devamlı saate bakıyoruz değil mi? O kadar.
Evet zaten <laughs> saate bakıyoruz.
<laughs>
Abi antrenman yaptığımız yok zaten falan diyormuşum. Ben de şey yazıyor. Şimdi birkaç gündür kullanmıyorum. D-training yazıyor üzerinde.
Evet.
Böyle bir hüzünlendim.
Evet.
Yani bir antrenman yapasım geldi.
<laughs> Evet. Beni de motive etti bu arada.
Her neyse.
Yani gerçekten bu saatte attan sonra birkaç kere ekstra denemek için koşuya gittim.
Antrenman yaptın değil mi abi?
Saat bizi motive ediyor arkadaşlar.
Şimdi saatin nasıl kullanıldığına şöyle bir bakalım. Çünkü insanlara birazcık korkutucu gelebiliyor bu. Yani çok fazla işte buton var, böyle kaba bir saat, böyle teknik, bilimsel geliyor böyle. Hani mesela şurada butonlar var, tıklıyorsun, nabız, dönüyorsun, işte orada workout diyor, stopwatch diyor, burada pusula çıkıyor falan.
Evet.
Bunları bize bir tanıtır mısın abi? Sen uzun zamandır bunu kullanan birisi olarak. Ee, evet abi buradan, evet.
Gel senin saatini de tanıtayım istersen. Ya da yanına getireyim. Şimdi bir kere G Shock kullanıcıları bu saatleri tanıyorlar. Çünkü G Shock yıllardır aynı butonları kullanıyor. Butonların sadece şekli değişiyor. Bu butonlar da gerçekten biraz böyle kaba, büyük. Bu çok hoşuma gidiyor. Çünkü bunu bulmak böyle tırnağın ucuyla basmak zorunda kalmıyoruz butona. Böyle parmağımızla basabiliyoruz. Etrafındaki yine bu protection bizim saatimizin çok daha geç eskimesini ve dayanıklılığı sağlıyor. Onun dışında zaten ana ekranda ilk ekranımız güzel bir saat ekranı. Fakat G-Shock'un şöyle bir özelliği var. Buradaki display özelliğiyle saatin farklı ekranlarını kullanabiliyorum ve bu her ekranda oluyor. Örnek veriyorum, ben burada işte haftalık antrenmanlarımı görebiliyorum.
Evet.
Saati görürken V O Max seviyeme bakabiliyorum. Haftalık antrenmanlarım, onun dışında saati görürken heart rate özelliğini görebiliyorum. Şu an otuz dokuz tabii, parmağımı ölçüyor çünkü.
Evet.
<laughs> Ama istediğim ekranı kullanıyorum. Ben saati işte burada büyük bir şekilde görmeyi, ayı falan görmeyi tercih ediyorum.
Tarihi.
Ama ben işte hastalıktan çıktığım bir dönemdesin ve saate bakarken gün boyunca heart rate'ini görmek istiyorsun. Bu opsiyon da saatte var. Hızlıca gidelim. Ana ekranımız burası, saatimizin olduğu. Bu sol alt tarafta da mod düğmemiz var. Yani display işte ekranı değiştiren düğmeydi. Mod da farklı modlara geçmemizi sağlıyor. Buraya basarsak eğer ikinci ekranımız, benim için en önemli olan kısım e, nabız ekranı.
Nabız ekranı.
E, gerçekten gün içinde bu ekrana bakıyorum. Koşarken bakıyorum. Koşu antrenörleri performans sağlamak için size belli bir nabız aralığı veriyorlar.
Evet.
Yani sadece hasta olmanıza da gerek yok. Performans için de buna bakılabiliyor. E, ve ben gerçekten yüzde doksan dokuz çok net bir rakam verdiğine inanıyorum. Hem nabzı hem de distance, yani gittiğim mesafeyi ben az çok biraz test ettim buraya gelmeden önce.
Evet.
Ve gerçekten de verdiği rakamlar çok gerçekçi.
Ben farklı saatlerle ve farklı sensörlerle yapılan testlere baktım. Bayağı aynen tutarlı olduğunu söylüyorlar.
Tutarlı.
Başka modlarımız da var.
Aynen, burada zaten antrenmanlarımızı e, gördüğümüz bir mod var. İşte haftalık antrenmanları, e, yaptığım antrenmanları bana toplam antrenmanımı veriyor.
Yine özellikle antrenörler için çok önemli bir özellik. Bizim de spor salonumuzda stopwatch özelliği çok kullanılıyor. Çünkü sen powerlifting'de de biliyorsun biz...
Biz kullanmıyoruz abi. Hiç dümen yapmayayım şimdi.
<laughs> Evet, olabilir.
Yani hiç süre takip etmiyoruz. Etmek istiyorum.
<laughs> Ama mesela seninle antrenman yaptığımız zaman bazen sen beni uyarıyordun. Artık otomatiğe bağlamışsın. Ben powerlifting'de biraz tembellik yapıp böyle iki üç dakika dinlendikten sonra konuyu uzatıyordum. Sen de mesela bana diyordun ki abi hemen girmemiz lazım falan. Çünkü sen artık otomatiğe bağlamışsın onu. Çünkü orada evet dinlenme süresi belki üç dakika ama yani beş dakikada olmaması gerekebiliyor.
Tabii ki.
O yüzden bu stopwatch özelliği sayesinde hocalar ne yapabiliyor? Öğrencilerinin kaç dakika dinlendiğini ya da antrenman esnasında kaç dakika antrenman yaptığını hemen görebiliyor. Bu arada biz konuşurken buraya bir not-, notification geldi. E, bunun en büyük sebebi ben saat, e, saatimi telefonuma bağladım ve buradan da notification alıyorum. E, bu da bir avantaj. Şöyle bir avantaj. Yani ben buraya girip mail okumuyorum açık söyleyeyim. Ya da Twitter okumuyorum. Okuyabilirsin bu arada. Okuma özelliği de var.
Evet.
İçine girip okuyabiliyorsun. Fakat bana şunu veriyor. Örnek veriyorum. Arabada gidiyorum ben ve bir mail bekliyorum. Önemli mail bekliyorum. Devamlı telefonuma bakıyorum. Mail geldi mi diye.
Evet.
Yok hayır. Ben direksiyon tutarken saatim bana zaman mailin geldiği zamanı bildiriyor.
Söyle.
Önemli bir şey olduğu zaman ekrandan görüp telefonumu açıp bakabiliyorum.
Ben onu çok önemsemiyordum başta ama kullanınca fark ettim ki gerçekten e, iyi oluyormuş. Öyle söyleyebilirim. Çünkü biraz yoğunsanız hani ben biraz hani kaçarım, telefondan uzak dururum dediğim zaman bile hani bir şey geliyor ve hakikaten işime yarıyor.
Evet.
Yani çok önemsemiyordum ama saatlerin telefonla böyle bağlantılı olması faydalıymış.
Ya telefonumuzu da ne kadar kontrol ettiğimizin farkında değiliz.
Evet.
Şimdi saat bana o uyarıyı verecekse eğer telefonumu kenara koyup uzaklaşıp ya mail geldiği zaman zaten ben uyarıyı alacağım diyebiliyorsun.
Aynen öyle. Ekran süremi düşürüyor yani o telefondaki.
Düşürüyor, evet. Burada yine pusulamız var. İşte outdoor, özellikle outdoor'a giden, kamp yapan ya da e, trailing yapan, yani işte koşu bandında ya da e, sahilde değil de dağda tepede koşan adam için e, bu pusula önemli tabii ki.
Çok önemli.
Yani o zaman ihtiyaç oluyor. Aynı şekilde display ekranıyla altı metre ve e, barometre özellikleri var. E, bunları kullanan sporcular ve outdoorcular da var. Yani bu ihtiyaca yönelik bir şey. Bazıları için çok gereksiz ama bazıları için çok gerekli bir özellik olabiliyor. Yine e, burada aktivite zamanlarımızı veriyor bize. İşte kaç tane aktivite yapmışım, toplam distance'ım, pace'im falan gibi. Bütün antrenmanlarımın bir bakmak istersem yani girip bu sayfaya bakıp hemen geçebiliyorum. Burada da e, training status, yani antrenman durumumu veriyor bana. Hatta bu da beni biraz motive ediyor. Ya ne oluyor bir dakika antrenman yap falan gibi böyle bir <laughs> detraining diyor aynen.
Abi sana da detraining dedi.
Bu akşam koşacağım ama aynen bu akşam koşacağım ve e, hemen onu düzelteceğiz.
Bir iki gündür spor yapmıyorsun herhalde.
Notification özelliği işte demin dediğim gibi burada mail olsun, S M S olsun, farklı farklı özellikleri telefonumdan buraya atarak beni uyarabiliyor, uyarabiliyor.
Takip edebiliyorsun.
Yani benim için açıkçası birçok saatte olan özelliği G shock bu saatte bir araya koymuş.
Evet.
Çok fazla eksik bırakmamış geriye çünkü zaten saatlerin özellikleri bunlar. En büyük özelliği bu saatin, sana şunu söyleyebilirim. Burada bir algoritma var ve benim heart rate'im ve aldığı datalar sonucunda ve tabii ki benim kişisel özelliklerim karşısında bana bir V O max veriyor.
E, bunda en büyük avantajı şu. Bütün antrenmanlarını sen tabii ki bu app'te toplayabiliyorsun ve V O Max'ini ölçüyorsun. E, V O Max seviyeni görmek aslında onu yukarı çıkartma gibi bir hedef sunuyor sana.
Evet.
Orada bazen rakamlar çok önemli. Bir rakam görüyorsun, diyorsun ben bunu daha yukarıya götürmek istiyorum. Bence motivasyon açısından da çok önemli bir şey bu.
Şimdi arkadaşlar genel olarak saatimizi tanıdık fakat bununla neler yapabiliriz? Birazcık bu işin spor tarafına dönecek olursak. Önce şunu söylemek istiyorum. Hani bir saati stil için bile takabilirsiniz. Ki genelde atıyorum en fazla insanları motive eden şey bu olabilir. İnsanları bir saat almaya yönlendirirken. Ve bu saat bence o konuda iyi.
Evet.
Şimdi ben kırmızı tercih ettim. Ertan abi beyaz tercih etti. Farklı iki tane daha rengi var. Böyle parçalı siyah var, bir de düz siyah var. Ee, ve insanı kesinlikle rahatsız etmiyor. Bu neden önemli? Çünkü ben deadlift yaparken mesela strap sarıyorum.
Hı hı.
Aynı zamanda saati de kullanıyorum. Eski G-Shock'umu bu, bu şekilde kullanamıyordum. Ya da bilmiyorum o diğer fitness saatleri o şekilde kullanılabiliyor mu? Yani bu bağlamda burada herhangi bir butona basmıyorsun. Mesela bileğini bu şekilde ekstansiyona getirdiğin zaman herhangi bir rahatsızlık olmuyor. Şu yani dünyanın en yumuşak şeyi değil ama yine de çok iyi.
Evet.
Çok yumuşak olmasını bilmiyorum gerek de var mı? Bence çok rahat tutuyor ve sensörler iyi bir şekilde çalışabiliyor. Yani çok biraz hafif bıraksanız bile çok kaymıyor. Bu tip özellikleri güzel. Mesela iç mekanda şu anda bir stüdyo ışıklarında bile bu saati şarj edebiliyoruz.
Evet.
Çünkü o aldığı bütün ışıktan kendisini enerjiye dönüştürebiliyor. Yani bu tip özellikleri güzel. Aynı zamanda da tabii ki en önemli özelliği bizim antrenmanlarımızı takip edebiliyor olmamız. Benden sıkça e, duyuyorlar. Bir de seninle beraberken duysunlar abi Ağırsağlam izleyicileri.
Hı hı.
Takip etmiyorsak tahmin ediyoruz. Yaptığımız herhangi bir aktiviteyi takip ediyor olmamız bu en basitinden gece kaç saat uyuduğumuza kadar bile geçerli. Ben mesela açlık puanı diye bir şey takip ediyorum. Kendi çapımda uydurduğum bir şey bu.
Hı hı. Hı hı.
Yani o gün ne kadar aç hissettim, ne kadar tok hissettim, on üzerinden buna bir rating veriyorum. Excel'de tutuyorum bunları. Ve bunların uygulamasını çıkarmaya çalışıyoruz şu anda bizim yazılım ekibi.
Hı hı.
Şuna varmak istiyorum. Yani bu şekilde sensörlerle beraber ben nabzımı takip ediyorsam, V O iki max'ımı takip ediyorsam ve tabii ki bir sürü de farklı e, özelliği var yapacağım spora, branşa göre. Bu benim antrenman performansımı yönetirken overreaching'e mi gidiyorum, antrenmandan uzaklaşıyor muyum, performansım artıyor mu, azalıyor mu? Bunu yönetmemde çok faydası oluyor. Senin de dediğin gibi abi direkt motivasyona da etki ediyor.
Çok etki ediyor gerçekten. Ya planlı antrenman her zaman çok farklı. Bu ağırlık idmanlarında da böyle. Önündeki üç ayı, altı ayı görebilmek. Hem motivasyon açısından mesela o gün kendini iyi hissetmiyorsun ve antrenman yapmak istemiyorsun. Eğer bir planın varsa o plandan çıkmak istemiyorsun. Ama planın yoksa o günü pas geçebilirsin.
Tabii.
Bunları biz zaten seninle birçok videoda, birçok hesapta konuştuk, görüştük.
Tabii ki.
Ama koşu anlamında mesela ben bazen sana şunu söyleyebilirim. E, tembellik yapıyorum. Ben diyorum ki haftanın üç günü koşayım ben diyorum en az. Ama o bazen haftanın bir ya da iki günü olabiliyor.
Evet.
Şimdi bu saati aldıktan sonra şu özelliği gördüm.
Bunda hem yaptığın geçmişteki koşuları e, app'ine saklayabiliyorsun. Bu da devamlı oradaki distance arttığı için beni koşmaya zorluyor.
Aynen.
Ya işte o distance'ı arttırayım, V O max seviyemi arttırayım gibi beni gerçekten motive ediyor. Bir de şöyle bir özelliği var. Ben şu an uzun zamandır antrenman etmiyorum ve tekrardan antrenmana geri dönüyorum. E şimdi benim antrenmana yavaş başlamam gerekiyor. O yüzden de koşuyu iyi bilen insanlara ya benim koşu programımın nasıl olması lazım diye soruyorum. Onlar da bana belki bir program veriyorlar.
Evet.
Ben plan yapabiliyorum bu app'te ve o plana sadık kalarak saat benim devamlı bana distance'ımı ve ne yapmam gerektiğini söylüyor. Bunu da G-Shock'ın e, Move e, application'la yapıyoruz.
Evet. Bu uygulamayı da zaten e, ekranda görebilirsiniz.
Evet.
Yani saati aldığınız zaman onu da indirip senkronluyorsunuz. Şimdi ben koşu takımında çalıştığımı söylemiştim ya. Orada zaten her koşucu, e, yani koşu camiasının çok alışkın olduğu şeyler bunlar.
Evet.
E, fakat bizim gibi sporcular böyle hani mesela G Shock da biraz da böyle hani tough görünüyor, biraz delikanlı görünüyor açıkçası.
Evet.
Biraz ağır sağlam görünüyor.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden bize de biraz göz kırpmaya başlıyor.
Evet.
O perspektiften de baktığım zaman mesela nabzımı ölçmem benim ne işime yarar? Antrenmanda ben set arası dinlenmemi bile aslında nabzıma bakarak karar veriyorum.
Değil mi?
Çünkü nabzım belli bir seviyeye geldiği zaman tekrar antrenmana başlıyorum.
Tekrar başlayabiliyorsun.
Şimdi insanların şöyle anlamasını istemiyorum. Yani ne kardeşim yani illa bir saate mi ihtiyacım var iyi antrenman yapmak için? Hayır, benim çok iyi antrenör hocalarım vardı. Adamlar sürekli olarak yani manuel her şeyi takip ediyorlardı ve kafalarında onları tutuyorlardı. Hı hı. Ama bugün elimizde böyle bir teknoloji var. Eskiden yoktu. Artık bunlardan da yararlanmamız ve bunları takip ediyor olmamız bize ekstra bir göz olacaktır. Yoksa tabii ki buradaki sensör bu işleri yani otomatik yapıyor. Biz antrenmandayken de bunu takip ediyor. Ama manuel olarak bunları yapmak da tabii ki mümkündü.
Tabii ki.
Yani zaten bu buradaki sensörler de hiçbir şey yoktan var etmiyor. beş farklı sensör var. Bu sensörler bizim nabzımızla, sıcaklıkla, işte yükseklikle bir şeyleri tahmin ederek algoritmayla hesaplamaya çalışıyorlar.
Evet. Evet.
Ve bunlar da oldukça tutarlı.
Tabii.
Örneğin V O iki max'ımı da, şimdi bu genetik bir şey aslında birçok insan için, yani hepimiz için genetik limitler var.
Hı hı.
Fakat antrenman yaparak da V O iki max'ımızı artırabiliyoruz.
Geliştirebiliyoruz tabii.
Ve saat mesela bize bunu nasıl artırdığımızı, azal-, nasıl azaldığını bize raporluyor.
Hı hı.
Bunu raporladığı zaman ben antrenman programımı dizayn ederken hem bir ağırlık sporcusu olarak, çünkü benim için önemli olan deadlift'imi artırmak ama aynı zamanda fiziğimi de belli bir seviyede tutmak istiyorum. Set arası dinlenmemi de birazcık kısmak, fit olmak istiyorum açıkçası.
Hı hı.
O yüzden saati kullanıyorum, nabzımı takip ediyorum. Ya da bir koşu ya da bisiklet sporcusu olabilirsiniz.
Hı hı.
Benim böyle danışanlarım var. Mesela bana atıyorlar raporlarını ve ben ağırlık programlarını ona göre şekillendiriyorum.
Evet.
Overreaching'e ya da overtraining'e gitmesinler diye. Yani buradaki sensörlerin ve bu verilerin de bizim için amacı bu. Uygulamayı da bu yüzden kullanıyoruz.
Evet, mesela benim çok sevdiğim bir veri yine. Benim en düşük nabzım antrenman esnasında ve en yüksek nabzım ve averaj nabzım. E bu da önemli. Yani şimdi bir antrenman yapıyorsun, beş kilometre koşuyorsun. Sana şunu veriyor G-Shock. Diyor ki sen beş dakika boyunca o elli dakikanın atıyorum beş dakika boyunca yüz altmışın üzerinde İşte max heart rate ile, yani kendini zorlayan heart rate ile koştun. E o da ne oluyor mesela yağ yakma programlarında şu hedef koyabilirsin. Ya ben kendimi o elli dakikanın içinde on dakika zorlayayım. Yani elli dakika koşup on beş dakika zorlayayım gibi. Çok ciddi bir raporlama çıkarıyor sana. Rapor ve data her zaman bugünün dünyasında çok önemli.
Çok iyi. Ya aslında ben hep danışanlarıma şöyle söylüyorum. Yani fitness'ta basit hatalarla ya da basit böyle şeylerle bir şeyleri çözmüyoruz. Böyle çok küçük bir hamle yapayım, o böyle nokta atışı kimyasal bir tepkime yaratsın ve her şey harika olsun. Bu şekilde gerçekleşmiyor. Ama pratik olarak birçok danışanım mesela kardiyo yaptığını söylüyor. Sonra aradan belli bir zaman geçiyor. Hani yeterince kilo veremiyor hedeflediğimiz kadar. E ben yürüdüm diyor. Şimdi yani ben rapor aldığım zaman oradan ve nabzının nerede kaldığını, şimdi bunun beş farklı nabız alanı var.
Bir eksik var.
Bunlardan mesela bir, bir, bir aralık yağ yakmak için daha optimal.
Evet.
E şimdi yürüyüşü de kardiyo olarak anlamış ve o şekilde yaptım diyor ve ben bunu belli bir süre sonra onunla irtibata geçtiğim zaman, çünkü bana böyle bir veri vermiyor. Çünkü ölçmüyor.
Evet. Evet.
Kendi bile farkında değil. Biz de bazen antrenmanımızı mesela çok iyi yaptığımızı zannediyoruz ama elimizde veri yok ki.
Evet.
Sanıyoruz yani, takip etmiyorsak tahmin ediyoruz. O bağlamda bu tracker'lara ben her zaman önem veriyorum.
Evet.
Bunun bir saatte olması da tabii ki ekstra güzel ve stil olarak da hoşuma gittiği için ben diğer saatlere nazaran bu yapısını daha çok beğendim. Ve outdoor'cuları salona, salondakileri outdoor'a götürürken de hani tek bir saatte bunu yapmak için all in one bir opsiyon olduğunu düşünüyorum bu saatin.
Evet. Gerçekten öyle. Nabzın kaç şu anda?
Hemen ölçeyim. Şu an nabız, mesela şunu da söyleyelim burada. Mesela şu an ben nabzımı app üzerinden her zaman aça getirmedim.
Evet.
Kapalı tut dedim. Ama mesela şu anda benim nabzımı ölçüyor, doksan iki diyor abi. doksan üç diyor senin de. Heyecan yaptık herhalde birazcık.
Demin seksen iki idi ya.
seksen sekiz falan. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Benim nabzım hep yüksek.
Öyle mi?
Eski videolarımdan bir tanesinde böyle yorumlar vardı. Furkan dinlenik nabzın nasıl seksen falan diye. Şimdi tabii biraz konuşuyoruz. Hani bu dinlenik nabız sayılmaz.
Evet.
Ama benim nabzım normalden biraz yüksek. Muhtemelen bu yüzden de biraz fazla enerjiye ihtiyacım oluyor. Mesela yiyorum yiyorum kilo alamıyorum diyor ya mesela insanlar.
Evet. Evet.
E biraz bunun metabolik etkisi var yani.
Ee, var. Kesinlikle var. Aynen yetmiş beşlere düştü bak ben sen konuşurken.
Evet abi ben hala seksen dört.
<laughs> Aynen. Ee, yani bütün bunların üstüne tabii ben son şunu söyleyebilirim. Sonuç olarak bütün bu verileri veren bu saat bence iyi de gözüküyor. Ee, sonuçta taktığın şeyden keyif de alman gerekiyor.
Evet.
Ben açıkçası bu e, tough görünümü çok seviyorum. Senin dediğin gibi de yıllardır zaten G shock takıyorum yani. Ama ben e, bu modelinde G-Shock'ın e, diğer modellerin biraz üstüne çıktığını düşünüyorum.
Ekran olarak e, öyle olduğunu söylüyorum.
Evet.
Çünkü benim önceki G-Shock'um e, daha basit bir G-Shock'tu. Bunun yanında da işte G P S, V O iki Max ölçmesi. Bunlar da güzel şeyler. Hani spora e, olan motivasyonu, ilgiyi, hevesi, modanın artması da bence güzel bir şey. Çünkü herkes bu sefer spor yapmak isteyecek.
Evet.
Spor da gelişecek. Biz de bununla beraber olarak gelişeceğiz. Çünkü az kişi çevrende spor yapıyorsa, hani sen de muhtemelen onlara benziyorsun. Ama çevrende herkes bir şekilde fitness'ın bir tarafının ucundan tutuyorsa sen de ona göre kendini biraz daha sağlıklı olmaya zorluyorsun. Evet arkadaşlar, saatin tanıtımını yaptık ve bu verileri nasıl kullanabileceğimizi ifade etmeye çalıştık. Ee, sizin tabii ki bununla alakalı sorularınız olabilir. Aşağıda onları yanıtlayalım. Başta da belirttiğimiz gibi biz kendi perspektifimizi burada söyledik. Belki uzun yıllardır profesyonel olarak Ironman'de yarışan, koşan, maratondan maratona koşan insanlar olabilir. Bu işin profesyonelleri de kendi fikirlerini belirtirlerse mutlu oluruz.
Evet.
Eklemek istediğim bir şey var mı abi?
Yok, teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim izledikleri için arkadaşlara. Başka bir videoda görüşmek üzere.